Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Serinin ikinci bölümüyle yine sizlerleyim. Yine çeyiz paketliyoruz, yine biraz çeyiz konuşacağız. Bu sefer böyle daha büyük ürünlerden, daha gerekli ürünlerden konuşacağız. Ee, bir önceki bölümde daha çok böyle cam ürünler birazcık da fazla almış <laughs> olabilirim. Öncelikle ben tencere setlerinden başlamak istiyorum. Ben iki tane set aldım. Ee, şimdilik böyle çok fazla alıp evi doldurmak istemedim. İlerleyen süreçlerde kullanıma bağlı olarak tekrar e, alabilirim. Döküm tencere seti istiyordum aslında. Fakat dökümler çok ağır ve e, birazcık da fazla yer kaplayan şeyler. O yüzden şimdilik döküm almadım. Ama ileride bir tane de böyle döküm tencere seti edinmeyi düşünüyorum. E, şimdi başlayalım. İlk olarak Korkmaz'ın Stema tencere setiyle başlamak istiyorum. Uzun bir araştırma sonucu aldığım bir tencere seti bu. E, normalde aslında bu markanın çelik ürünlerinden böyle şikayetler duymuştum. Ama gerçekten bu ürünü e, zaten son yılların en çok satan çelik tencere seti olarak görünüyordu ve gerçekten altındaki yorumlar da inanılmaz iyiydi. Ben zaten mağazada gidip baktığımda da bu ürünü mağazadan aldım bu arada, online'dan değil. Genelde her şeyimi online'dan alıyorum. E, mağazada gidip baktığımda da gerçekten kalitesini çok beğendiğim bir ürün. Ürün beş parçadan oluşuyor. Diğer parçaları da daha sonra gösteririm sizlere. Ben şimdi böyle bir orta boy, bir de en büyük boyunu sizlere göstermek istedim. İçinden şu şekilde kullanma talimatları vesaire çıkıyor. Bir saniye. Bu ürünü seçmemdeki en büyük özellik zaten bunların hepsinde indüksiyon tabanlı özellik var. Yanmaz, yapışmaz çelik tencere seti. Aynı zamanda paslanmaz ömürlük ürün olması da tercih etmemdeki büyük etkenlerden biriydi. Bir diğer etken de şuradaki bu süzgeç bölümü.
Hı hı.
E, bu bence çok ciddi bir kolaylık. <laughs>
<laughs> Dinliyorum seni bir yandan.
Niye diyorsun? Bir diğer özellik de az önce Aleyna beni bir onayladı oradan. O yüzden tekrar alıyoruz o bölümü. Şimdi bir diğer sevdiğim özelliği de bu bölümlerinde böyle ince ve kalın olmak üzere süzgeç aparatlarının bulunması. Bu bence çok kolaylık sağlayan bir şey. Bazen onu bu süzgeç e, özelliği olmayan tencerelerle de denemişsinizdir. Ben denedim şahsen. Böyle makarna süzmeye çalışırken hani onunla uğraşmayayım diye. Bence çok büyük bir kolaylık sağlamış. Ayrıca çeliğin kalitesini de ben çok beğendim. Çünkü gerçekten çok kalın. E, bilmiyorum tabii şu an henüz hiç kullanmadım. Sadece görsel olarak gördüğüm yorum yapıyorum. Ama bence içinde şöyle derece litrelerini gösteren kısım bulunuyor. Şurada da yine böyle süzgeci kolaylaştıracak bir ağzı var. Tabanı da gayet güzel. Umarım böyle hani yanma, yapışma vesaire yapmazsa bence alıp alabileceğiniz en güzel... E, ne oldu?
Tencerede ben küçük.
Tavanı orada kalkma yapmışlar. Ona uydur, tavana uydurmuşlar. Tavana göre.
Bu da en sevdiğim özelliklerinden biri oldu. Eğer kullanıma bağlı olarak dediğim gibi yanma, yapışma vesaire yapmazsa uzun yıllar kullanılabilecek çok güzel bir tencere seti olduğunu düşünüyorum. Çok yağmur.
altı dakika aynı tencereyi anlattık.
Kırpılacak o zaten. Bu seti sevmemin bir diğer özelliği de şuydu. Ee, bu mesela yedi litre olan en büyük boyu. Şu şekilde göstereyim. Yani oldukça büyük, bayağı geniş, çok kalabalık misafirlere, hatta Mevlüt'e bile yemek yapılabilecek boyutta. E, çünkü yeni setlerde böyle tencereler çok ufak ufak. Evet, küçük boyları biz iki kişiyken gayet yeterli ama kalabalık misafir ağırladığınızda bunlar bence çok ideal. O yüzden bu seti e, çok beğenerek aldım. Umarım bir sıkıntı çıkmadan da kullanırım. Zaten kullandıktan sonra da Instagram üzerinden böyle kullanım sonrası yorumlarımı da iletiyor olurum mutlaka. Evet, bir diğer setimizde şöyle kocaman bir kutu kucağıma aldım. Bu da Tefal'in bu yanmaz yapışmaz olan altı X olan serisi. Bunu da şimdi tek tek sizlere açıp göstereyim. Bu da şöyle beş parça tencere ve kapaklarından, kulp kısımlarından oluşan bir set. Bunu da böyle tek tek açmama gerek yok bence. İçerikleri aynı, sadece boyutları farklı. Bu en küçük boyutu. Aynı zamanda wok tavası, iki tane pilav tenceresi, bir de normal yemek tenceresi boyutunda var. E, bu setin de gerçekten temizliği çok kolay ve yanmaz yapışmaz e, tabanlı aynı şekilde. Bir diğeri de şu kapakları. Mesela yemek kaldığında vesaire bunu bu şekilde direkt olarak kapatıp dolabınıza koyabiliyorsunuz. Şöyle bir kapağı var. Ben şu anda tabii tam kapatamadım. Bu tarz kapakları var. Kulp kısımları çıkabilir olduğu için bunu direkt bu şekilde fırınıza atarak da kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde çok kolay bir şekilde aparatını kenarlardan basarak takıyorsunuz. Aynı zamanda yani yerden de tasarruf ediyor bunu şey yaparken, dolaplarınızda da konumlarken. Buradan yine aynı şekilde tuşlara basarak çok kolay bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Böyle çok pratik, çok da gerçekten yüksek puanlı, çok güzel yorumlar alan bir ürün. Umarım kullanımdan sonra da fikirlerim aynı olur. Bu da böyle bir tencere seti. Şimdi tencerelerden bahsetmişken gelelim bu işte karıştırma aparatları, kepçeler vesaire, onları biraz konuşacağız. Şimdi bu Ikea'nın bir ürünü. Bunu zaten hemen hemen herkesin evinde vardır diye tahmin ediyorum. Biz şu an kendi evimizde de kullanıyoruz. Şu çırpıcısı gerçekten inanılmaz güzel. Her şeyi çok rahat karıştırıp kısa sürede homojenize edebilir bir ürün. İkili olarak bundan edindim. Sonra yine yorumlarına bakarak aldığım ve kalitesini de çok beğendiğim bu Valetta'nın e, silikon spatula seti. Bu set dokuz parça üründen oluşuyor. Ay dokuz değil, altı parça. <laughs> Tersten bakmışım ona. Şöyle altı parça üründen oluşuyor. Böyle küçük bir e, şeyi var.
Silikon fırçası var. Yumurta vesaire sürmek için, yağ gibi şeyler. Böyle bir kaşığı var. Böyle bir küçük kaşığı. Pasta için böyle spatula seti var ikili olarak. Bir de böyle yine küçük bir ürünü var. Bu şekilde siyah renk Valetta'nın spatula servis setini aldım. Yine aynı markanın Valetta'nın böyle bir silikon e, servis setini aldım. Bunlar da yine e, aynı aslında. Biraz daha büyük sadece ve daha fazla parçadan oluşuyor. Bu sanırım dokuz parçaydı. Şöyle bir e, kaşığı var. Bu şekilde bir maşası var. E, ben bunu daha çok şeylerle kullanmak için aldım. Bu Tefal'in ürünleriyle tahtalarda çizme yapabiliyormuş. O yüzden o Tefal ürünleri için böyle spatula servislikleri aldım ama ahşap kaşıklar da aldım bununla birlikte. Şöyle bir yine aparatı var. Kaşığı. Yine böyle bir kaşığı var. Burada kepçesi. Bu kepçesine bayıldım. E gerçekten silikonu çok kaliteli. Böyle bayağı kalın, el deseniz daha yakından hissedersiniz ama böyle bir makarna kaşığı var. Şöyle bir çırpıcısı. Yine dediğim gibi o tencerelerin içinde normal demir çırpıcıları kullanamayacağınız için bunlar çok çok mantıklı. Bir de böyle ufak boy süngeriyle e, kaşığı var. Bunu da böyle tezgah üstünde kullanmayı düşünüyorum bunu. Eğer çirkin durmazsa tabii. Veya böyle bir ocağımın kenarında çekmece yaptırdık ondan. Bunu da onun için aldım. Ikea'dan şöyle bir kaşıklık tezgah üstü. Şimdi bu da yine Ikea'dan bir ürün. Bunu çok beğendim ve bence çok kullanışlı bir ürün. Tezgah üstüne böyle direkt konumlandırabiliyorsunuz. Aynı zamanda şu yanlarda böyle çekme aparatları var. Bununla da böyle lavaboya sabitleyebiliyorsunuz. İşte yeşillik, meyve vesaire her ne yıkamak isterseniz bence çok kullanışlı. Elinizin altında bulunması gereken bir süzgeç olduğunu düşünüyorum. Ben bıçak seti konusunda çok kararsız kaldım. Bıçak setlerinde ne alacağımı gerçekten bilemedim. Aslında Refika'dan markasının bir bıçak seti vardı böyle full şef bıçaklarından oluşan bir mutfak seti. Çok da beğenmiştim ama stokları bitti ben alamadan ve uzun bir süredir de stok yenilemiyorlar. O yüzden böyle yine yorumlarına güvenerek aldığım Emsa'nın bir setini aldım. Gerçekten şu an hani kalitesi çok iyi duruyor. Yine on sekiz on paslanmaz çelik kulpları. Buraları da böyle sert plastik, e, gayet kullanışlı gibi. Bu kaç parçadan oluşuyordu? Hemen bakalım yazıyor muydu? Ama sanırım bunda da on tane ürünü var. Bu şekilde farklı boyutlarda on adet bıçak bulunuyor. Böyle küçük boyları var. Meyve vesaire kesmek için böyle meyve bıçağı formlarındakiler var. Bir de Solingen'in meyve bıçaklarını aldım. Onlar da henüz gelmedi. E, geldiğinde onları da gösteririm. Solingen markasının böyle ufak meyve bıçağını aldım.
Bıçak setim de bu şekilde. Şimdi yine çok tatlı bulduğum bir ürün göstereceğim size. Oldukça gerekli. Tabii ki de yani böyle şeyler çeyizde bence gerekli ürünler değil. Temel ihtiyaç değil en azından. E, ama ben bu tarz şeyleri sevdiğim için ben aldım. Siz de beğenirseniz alabilirsiniz. E, bunlar böyle gümüş ve altın rengi olmak üzere altı tane var kutunun içerisinde. Bu şekilde e, kahve yanı lokumluk, <laughs> lokum, çikolata ne koymak isterseniz bu tarz böyle sunumlarda eğer seviyorsanız o tarz şeyleri ben çok seviyorum. O yüzden de aldım. Hatta bunların cam olanlarını da aldım. E, yine zaten evde bir kahve köşesi yaptırdım ufak. Orası bittiğinde, tamamlandığında da orayı da size tekrar çekmek istiyorum. Instagram'dan da zaten paylaşıyor olurum muhtemelen. Yine aynı ürünün şöyle altın rengi. Çok tatlı. Bu şekilde. Diğer ürünümüz yine böyle elinizin altında bulunması gereken ürünlerden biri olduğunu düşünüyorum. Bu Tefal'in el rondosu. Ee, bizim evde bunun Tupperware markasının olan vardı. Yani yaklaşık on beş yılı geçmiştir kullanıyoruz. Gerçekten çok kaliteli ve çok sağlam bir üründü. Ee, ama ben ondan bulamadım. Tupperware sanırım üretimi bitmiş bir ürün. Böyle Tefal'inkini aldım. Bunun da altında çok fazla yorumu vardı. Şuradan şu şekilde böyle soğan, sarımsak veya işte böyle ceviz gibi şeyler öğütmek istediğinizde gerçekten ben şu anda evde de çok sık kullanıyorum. Çok kullanışlı, elinizin altında olması gereken bir ürün. Bunu da yine e, Tefal mağazasından, Trendyol'dan aldım. Bir mutfakta işinizi kolaylaştıracak ürünlerden bir tanesi. Acar Home'un şöyle üçlü, e, ne diyorlar buna? Böyle servis seti, karıştırma kabı gibi isimleri var. Şu şekilde hemen göstereyim. Böyle kutudan üç adet şöyle e, çelik ürün çıkıyor. Kapakları da bu şekilde. Bunlar böyle üç boy. Kek işte vesaire bu tarz şeyler, salata, meze hazırlayabilirsiniz. İçinde hamur gayet yoğurabilirsiniz. Bu Ikea'nın çelik hamur yoğurma kapları vardı. Onlara benziyor. Şu orta kısımları bu şekilde açılabiliyor. Aynı zamanda dolapta da bu şekilde bir şey muhafaza edebilirsiniz. Kaplar, e, kapakları vakumlu olduğu için içerisine hava da girmiyor. Şimdi size kaplarını da göstereceğim, kapaklarını. Şöyle içinden de iki adet ince ve kalın olmak üzere rende aparatı çıkıyor. Bunu böyle bu şekilde buraya takıp mesela bir meze, bir salata yapmak istediğinizde buradan bir şeyleri rendeleyip direkt içine aktarıyor oluyorsunuz. Gayet pratik, işinizi kolaylaştırabilecek bir ürün ve e, yani bence çeliğinin ve kapaklarının kalitesi de gayet iyi. Bunu da Acar Home'dan aldım. Evet, gelelim çaydanlığına. Çaydanlık ben aslında üç tane beğendim. E, bir tane Karaca'nın böyle cam bir çaydanlığı var. Çok güzel. Çelikte henüz karar veremediğim için öncelikle bunu aldım şu anda. Bu seti gerçekten çok beğendim. Gerçekten çok tatlı bir çaydanlık. Görüntüsü çok güzel. Bu emaye bir çaydanlık.
Şu şekilde kapağı. Bu böyle üst kısmı. Şöyle de alt kısmı, gerçekten renklerine bayıldım. O kadar güzel bir ürün ki bence böyle ocak üstünde çok böyle şık duracak bir ürün. Yine böyle mutfaktaki ufak tefek eksiklerden olan narenciye sıkacağından aldım. Bu böyle döküm bir ürün. Bunun da böyle çok memnun kalanı vardı. O yüzden böyle bir şey tercih ettim. Şöyle üçlü olarak e, stretch film, işte yağlı kağıt vesaire koyabileceğiniz böyle üçlü bir e, ne derler buna, böyle stand gibi bir şey aldım. Bunun arka tarafta böyle montalama yerleri de var. Duvarınıza asıp böyle çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şöyle küçük bir pötikare desenli böyle masa örtüm var. İşte sofra bezi masa örtüsü olarak kullanabilirsiniz. Yine böyle Ikea'nın e, rendesi. Bunu ben şu andaki evimde de kullanıyorum. Gayet senelerdir kullandığımız, memnun kaldığımız bir ürün. O yüzden bunu yine kendi evime de Ikea'dan tercih ettim. Ikea'nın yine böyle çok beğendiğim bir eleği. Bu eleğin de şurada şöyle bir mandalı var. Buradan böyle çok rahat bir şekilde e, kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda böyle daldırarak da kullanabilirsiniz ama biz <laughs> genelde böyle içine döküyoruz ama bu şekilde de çok rahat kullanılıyor. Böyle bir mutfak e, makasım var. Çok amaçlı. Bu da böyle Ikea'nın bir e, süzgeci. Bir evin en önemli <laughs> eksiklerinden biri olan, e, tabii ki değil ama ben bunu yine kullanırım diye aldım. Sarma taşı. Normalde böyle sarmaların üstüne tabak kapatırız ya, bu çok daha pratik ve güzel bir ürün. E, ve ağır olduğu için de e, en azından böyle sarmalarınızda bozulma vesaire yapmaz. Böyle bir ürün de aldım. Philips markasının elektronik bir narenciye sıkacağını aldım. E, bunun da yine çok fazla yorumu vardı altında. Böyle çok beğenilen bir ürün. Şöyle ufak boy, e, işte manuel olarak da kullanabileceğiniz bir ürün. E, üçlü olarak tepsiler aldım. Böyle bambu tepsiler. Bunlar böyle üç boy. Bir de bunun böyle aynalı versiyonunu almıştım. Daha böyle camlı bir tepsi ama o henüz gelmedi. Şimdilik tepsiler bunlar. Evet, her şeyini Trendyol'dan alan o kız oklavalarını da <laughs> Trendyol'dan sipariş verdi. Şöyle üç boy olmak üzere böyle oklava seti. Çok yani güzel bence. Kalitesi de düzgün. Merdanesi. Bir de uzun boy oklavası var. Bu şekilde paylaşıyorum. Çatal, kaşık ve servis seti olarak da şöyle iki adet aldım ben. Biri Nehir'in bu Lalezar serisi. Bu gümüş rengi olarak aldım. Benim günlük yemek takımım gümüş rengi. E, misafir takımımda yani iki tane aldım. Biri de gold, böyle kenar detayları. Birazdan zaten sizinle detaylı olarak paylaşacağım. E, o yüzden ayrı ayrı iki tane takım aldım. Biri gümüş rengi, biri gold olmak üzere.
Bunu da şöyle detaylarını size göstereyim. Bunu zaten tabaklarımın yanında da birazdan daha detaylı çekerim. Şu gümüş kısımlarındaki detayları falan benim çok hoşuma gitti. Bence çok şık bir set. Bunu böyle on ikili olarak aldım. Şimdi size günlük yemek takımı ve çatal kaşık setimi göstermek istiyorum. Ee, dediğim gibi ben iki tane seçtim. Birinin kenarı bu şekilde gümüş yaldızlı. Birini de altın rengi gold olarak seçtim. Ee, bununla uyumlu olması açısından bu çatal kaşık setini seçtim. Bence çok zarif, sade, zamansız bir parça yine. Böyle çok desenli, e, modası geçecek bir şey değil. Bunu Trendyol'dan, bu Kütahya'ya ait porselenden, e, diye bir markanın ama Kütahya porselenin bir serisi. Bu şekilde yemek tabağı, şöyle tatlı tabağı ve servis tabağı. Bence gayet günlük için yeterli, şık ve zarif duran bir şey. Çatal kaşık setlerini de zaten göstermiştim ama tekrar şöyle göstermiş olayım. Böyle detaylı, biraz böyle vintage bir model ama benim çok hoşuma gitti. Setin içerisinde on ikili olarak büyük çatal kaşık seti ve böyle küçük kahvaltı tatlı için çatalı, tatlı kaşıkları ve çay kaşıkları bulunuyor. Bu set bu şekilde. Bir de bunun servis setini ayrı olarak aldım. O da henüz elime ulaşmadı. Gelince onu da sizlerle paylaşacağım. Bu da diğer gold rengi olan yemek takımım. Bunu gerçekten çok beğenerek aldım. Aleyna ile hatta birlikte aldık. Bunu Aleyna seçmişti. Ben de sonradan çok beğendim. E, bu Kütahya Porselen'in e, bu istiridye şeklinde bir serisi. Serinin adını bilmiyorum ama Bon Amor diye yazıyor arkasında. Gerçekten inanılmaz şık, e, çok zarif duran bir model. Bununla birlikte kombinlemek için de şu gold çatal kaşık setini aldım. Şu an ışıktan sanırım biraz farklı çıkıyor rengi. Ama ışıltısı çok güzel. Şöyle bunun, e, çorba kasesi, bu şekilde yemek tabağı, tatlı tabağı ve servis tabağı bu şekilde. Gerçekten çok çok şık. Ee, bunun da markasını hatırlamıyorum ama yine on sekiz on paslanmaz çelik. Bulursam yine eklerim. Dediğim gibi sormak istediğiniz bir şeyler olursa Instagram adresime yazabilirsiniz. Bir de bu çatal kaşık serisinin servis seti var. Onu da şimdi salata tabaklarıyla birlikte size göstereceğim. Evet, servis setleri de bunun bu şekilde. Şöyle bir tane böyle, e, içi çukur geniş olan bir yuvarlak salata tabağı var. Böyle üç boyda işte meze salata için kayık tabakları var. Servis seti de bu şekilde. Şu anda yansıma yaptığı için ters açıdan çekiyorum ama böyle çok tatlı.
Ee, işte salatalarda, sunumlarınızda kullanabileceğiniz böyle beş parçadan oluşan bir servis seti var. Bu da kahvaltı setim. Bunu da yine Trendyol'dan almıştım. Ee, şöyle on ikili, bu on iki kişilik bir set. on ikili servis tabakları var. Her bir böyle orta servisliklerinden dörder adet var. Bunların hepsini tek tek çıkarmak istemedim. Şöyle size birer birer gösteriyorum. Bundan dört adet. Şöyle bölmeli servisliği var. Bundan da yine dört tane. Bir de böyle zeytinler ve işte ortaya konulacak şeyler için yine dörtlü olarak var. on ikili olarak da bunun aynısının çay tabağı var. Küçük versiyonu. Böyle hediye olarak çay bardağı da koymuşlardı. Ama ben onun modelini çok beğenmediğim için bu sete eklemedim. Kendi çay bardaklarımla kullanacağım. Ama çay tabakları da çok tatlı. Bence bu takım tam olarak bir fiyat performans takımı. Bunun da linkini size eklerim. Çok beğendim. Sade, şık bir takım. Bir diğer ürünümüz bu salata kurutucumuz. Bunun içinde böyle sebze, yeşillik gibi ürünlerinizi bu şekilde buradan çok pratik bir şekilde çevirerek kurutabilirsiniz. Böyle bir ürünüm var. Bir de bu yeni gelin evlerinde <laughs> çokça gördüğünüz, yerden tasarruf ettiğiniz e, üçlü e, banyo sepeti ve şey var. Çamaşır sepeti ve banyo kovasından oluşan böyle bir setimiz var. E, bunu ben çok mantıklı buldum. Çünkü böyle evde böyle plastik ürünler çok yer kaplıyor. E, bu da şöyle göstereyim size. Bu şekilde açıp kullanıyorsunuz. Kullanımınız bittikten sonra da aynı şekilde basarak kapatıp kaldırabiliyorsunuz. Bu bana kullanım açısından dediğim gibi yerde kaplamadığı için çok pratik geldi. Böyle bir Evet, elektroniklerden devam edelim. Ben elektronik aletlerimin çoğunu almadım. Çünkü elektronik aletleri biraz daha sonlara bırakmak istedim. Özellikle kahve makineleri gibi ürünlerde sürekli yeni seriler çıktığı için onu böyle daha düğüne yakın almak istedim. Bir de bu tarz ürünlerde garantisi aldığınız andan itibaren başladığı için onu da çok riske atmak istemedim. E, aldığım ürünlerden biri şu Tefal'in Active Flow ürünü, el blender'ı. Bunun yorumlarını gerçekten çok beğendim. Online'da da e, bayağı da gördüğüm bir üründü. Bir de ben bunu MediaMarkt'ta da incelemiştim. Beğenmemin sebeplerinden bir tanesi bunun haznesinin cam olması. Kutusundan çıkarayım dedim. Çok vakit almasın diye o kısımlar. Size şöyle hazne kısmını göstereceğim. Haznesi bu şekilde cam. Yine burada da aparatı var. Bunu böyle çıkarabiliyor. Bir böyle işte çorbalarınızda vesaire kullanacağınız ezme işlemi yapan bir başlığı var. Çırpma işlemi için şöyle bir başlık var. Ee, bu da zaten e, çalıştırma kısmı, fişin takılı olduğu kısım. Ben bu ürünü çok çok beğendim. Çok işlevsel olduğunu da düşünüyorum. Çünkü bu alanda ayrıca şurada Bu şekilde bir rende şeyi de var, aparatı da var. Böyle dilimleme ve rende yapabileceğiniz bir aparat. Ee, böyle smoothie'lerinizde, işte çeşitli ürünlerde her anlamda kullanabileceğiniz çok pratik bir ürün. Dediğim gibi şu haznenin cam olması da beni bunu almaya en çok ikna eden özelliklerinden biriydi. Kullandıkça da zaten yine yorumlarımı sizlerle paylaşırım. Evet, gelelim bir diğer Tefal ürünümüze. Bu üründe Tefal'in böyle üçlü altı X aldığım tencere setinin tava seti. E, bu ürünü de gerçekten çok beğendim. Yani Tefal'in zaten tava konusundaki kalitesi inanılmaz. Şöyle boylarını da göstereceğim. Böyle ufak bir boyu var. Bunda işte yumurta vesaire böyle sahan boy aslında. Bayağı minik. E, ama sap vesairesi de çok kaliteli. Ta-, tabanı da aynı şekilde. Zaten dediğim gibi aldığım takımla aynı altı X, yani altı katmandan oluşan, e, iç yüzeyi tabanı olduğu için işte yanma yapışma gibi durumlarda gayet, e, güvenilir bir ürün olduğunu duymuştum. Çok fazla da yorum var. Bu böyle orta boyu. Şunu şöyle koyayım. Bu da büyük boyu. Gerçekten gayet işlevsel, e, ve kaliteli ürünler olduğunu düşünüyorum. Umarım kullanımdan sonra da fikrim aynı kalır. Tava olarak son aldığım yine Tefal'in bu krep tavası. Yani buna da gerçekten bayıldım. Şöyle bir krep tavası var. Pankeklerinizde, kreplerinizde, hatta bence omletlerinizde de çok güzel kullanabileceğiniz bir ürün. Bu yapışmaz tabanı olduğu için de gayet pratik bir şekilde kullanabilirim. Çeyizimin gerçekten en önemli parçalarından biri bu faraş ve fırça. Bunu gerçekten çok beğendim. Annem bana demişti ki sana böyle bir şey alalım. Hani çünkü gerçekten böyle anlık balkonda, masa üzerine vesaire bir şey döküldüğünde çok pratik bir ürün aslında. Sonra ben ilk başta bir gerek yok demiştim ama bunu L C B Home'da gördüm ve gerçekten şekli, rengi çok hoşuma gitti. O yüzden böyle bir şey de aldım. <laughs> Evet, son olarak olarak geçiyor. Bunu ben <laughs> sizlere ütüyü göstermek istiyorum. Ütüyü ben Philips markasından tercih ettim. Philips'in Perfect Care Elite Plus modeli. E, bu modeli ben sosyal medyadan çokça gördüğünüz foşur foşur reis olarak bildiğiniz Cem Özkök'ten görmüştüm. Gerçekten çok fazla altında yorumu olan ve çok memnun kalınan bir ürün. E, sekiz bara kadar basıncı var diye biliyorum. Aynen o şekilde. E, kazanlı bir ütü tercih ettim kullanım kolaylığı açısından. Aynı zamanda bu ütülerin kumaş tanıma özelliği olduğu için sizin ekstra bir ayar yapmanıza gerek kalmıyor. E, kumaşı kendisi tanıyıp ona göre sıcaklık derecesini ayarlıyor. O da tercih etmemdeki önemli sebeplerden biriydi. Annem oradan beni köy seyirliği gibi izliyor.
Sanki burada Hacivat'la Karagöz oynatıyoruz. Tamam.
Evet.
Dediğim gibi çok fazla yorumu olan ve çok tercih edilen, beğenilen bir modeldi. Ben de o yüzden bunu aldım. Umarım memnun kalırım. İlerleyen süreçlerde de kullanımdan sonra yine sizinle paylaşıyor olurum. Ayrıca ütüyü de bana çeyiz hediyesi olarak Fatih'in abisi Muhammed abi aldı. Kendisine buradan tekrar teşekkür ediyorum. Evet, serinin ikinci bölümünün sonuna geldik. Bu bölümde daha böyle evin temel eksiklerini ve ihtiyaçlarını konuştuk. Aldığım ürünleri elimden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videodaki tüm ürünlerde tekrar belirteyim, hiçbir şekilde reklam, sponsorluk ve işbirliği bulunmamakta. E, hepsi kendi tercih ettiğim, aldığım ürünler. E, ürünlerin açıklamalar kısmına eklemeye çalışırım ama çok fazla ürün tanıttığım için videoda videonun altına Instagram adresini ekleyeceğim. Oradan merak ettiğiniz ürünleri Instagram'dan sorabilirsiniz. Bir sonraki bölümde tekstil ürünlerini konuşacağız. Evlilik yüz birin üçüncü bölümünde görüşünceye kadar hoşça kalın.